Merhabalar. Bu videomda emeklilerle ilgili çok kısa birkaç görüş paylaşacağım. Ülkemizde emekli olduktan sonra geçim sıkıntısı devam ediyor. Emekli olduktan sonra insanlar huzurlu bir yaşam maalesef süremiyorlar. Emeklilik yaşını erkene çekmek gibi popülist bir söylem ve yaklaşım içerisinde olmayacağım. Çünkü bu doğru değil. Ama emekli olmuş insanların gemiyle bütün kıyılarımızı seyahat etmesini sağlayacak, ülkemizi gezip gençlik yurtlarında kalarak bütün coğrafyalarımızı tanımalarını sağlayacak, ulaşımda çok önemli avantajlar, şehirler arası ulaşımda da kazanacakları, kendilerine genç nüfusla birlikte aralarında bir köprü, iletişim kuracakları şekilde ortamların yaratılacağı, vakitlerini hem sağlıklarını kazanacak hem zihinsel ve fiziksel sağlıklarını devam ettirecek şekilde sürdürecekleri, onların yaşlılıklarını dinç bir şekilde, onların yaşlılıklarını hastalıktan uzak bir şekilde, onların yaşlılıklarını toplumla iç içe, sanatla iç içe, sporla iç içe geçirecekleri politikaları hayata geçireceğiz. Bu politikalar için inanın para lazım değil. Bu politikalar için toplumun farklı kesimlerini ortak sorunlarımızı çözmek için harekete geçirmek, mobilize etmek lazım. Ve kaynaklarımızı yurt dışına kaçırmak, kendi ceplerimize doldurmak yerine halkımızla paylaşmamız lazım. Hepinizin çok güzel emeklilik günleri yaşayacağınız bir Türkiye'yi birlikte kuralım. Sizler de birer ateş böceği olmak için çok gençsiniz. Sizleri bekliyoruz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.